İnsanları tanımak mı istiyorsun? Bilmeden yaptığın bir hatayı ve maddi olarak işlerinin şaşmasını bekle. Hiç dikkat ettin mi? Ne kadar da çok candan gözüküyorlar. Bir tepe göster hele, aşmasını bekle. Çok kalabalık gözüküyor şimdi etrafın. Çünkü sahibisin her şeyin, hele bir de kalenin düşmesini bekle. Evet arkadaşlar, yalanın bol bol tüketildiği, dost zannettiklerimizin yılan çıktığı, vefasızlığın, ikiyüzlülüğün, adam satmanın ve ihanetin saltanatını sürenlerin çoğaldığı bu dünyada siz iyilik yapmaya ve sevgi ekmeye devam edin. Çok zor biliyorum. Fakat sevgi ekmeye devam edenlerin cennette kocaman bir bahçesi olur. Hani demem o ki, gökten sağanak sağanak bela yağdığında şemsiyeni açma, yüreğini aç. Rıza makamı belalara sabrınla ölçülür. İnsanlar eleştirirler, hor görürler, ötelerler, aldırma. Yüreğinin acıları ruhunun fiyakası olarak ölçülür. Sevmeyi bilmeyip seni kapı kapı dolaştıranlara gül ve geç sadece. Çünkü aşkın gücü yaptığın fedakarlıklarla ölçülür.